Herkese merhaba. Bugün domates çorbası yapıyoruz. Bir tencerenin içerisine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ve üç yemek kaşığı unumuzu alıyoruz. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Unu kavurduktan sonra içerisine bir buçuk yemek kaşığı salçayı alıp kavurmaya devam ediyoruz. Ardından iki su bardağı süt, bir buçuk su bardağı konserve menemen, beş su bardağı su, tuz ve zerdeçal ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Konserve menemeniniz yoksa eğer normal domatesle de yapabilirsiniz. Çorbamız kaynadıktan sonra blenderdan geçiriyoruz. Biraz daha kaynatıp istediğimiz gibi servis edebiliriz. Videolarımı beğenip kanalıma da abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Herkese afiyet olsun.